Yanımdayken aradım seni güzellik. Sen varken de aradım seni. Yokluğunda olduğu gibi belki seversin diye beni. Çözmeye çalıştım seni. Karanlıkta aradım seni. Korkmadan. Soğuk kaldırımlarda aradım. Bıkmadan. Sensizliği kaldıramam bilirsin. Bilirsin de neredesin? Şu yarama tek çaremsin. Sen her gün ağlattığın yüreğimsin. Satırları senle doldurdum. Cümle aleme senin adını duyurdum. Hiçbir şeyden değil, sensizlikten yoruldum. Artık kalbime senin adını koydum. Severken seni bu kadar. Neden? Neden ayırıyor bizi bütün yollar? Aklıma geldikçe ağlıyorum. Kızgın değilim. Kırgınım sana. Ama sen hep gül. Takma beni. Alışkınım nasıl da olsa. Ve unutma. Seni seveceğim. Hiç bıkmadan.